Harman kaldım yine sana. Derdime düş gece beni ara. Üstüm dolu, sensiz koşamam. Amcalar çevirip seni arar. Onlara inanma, hepsi yalancı. Başımın tacı. Benden nefret et, kendine tap. Oldum seninle psikopat.
Üstünü giyin, ofisim pantolon değil. Kırmızı gözlerim sebebi weed. Çullanan kekana değil. Amcalar gördü mü yuvarlanır. Etrafım dolu bak ez bunu bil. Azmeden akımı onlar da kim? Az sana pasladım dumanı ki. Kimseler görmeden açasın bedenimi. Bedenimi, bedenimi ya ya ya. Codeine lean ya da purple lean. Kafa bak bak bang boost bang. Dostum sarmaz tek tek. Lamba, bir lamba, black mamba, black mamba. Kobe gibi üçlük çember potaya, potaya.
Kimse iyi değil kendi işinde. Takıntılı lavuk sanki benim peşimde. Derin anlam taşıyorlar postlardaki resimde. İsmi Black Mamba sanki işin içinde.
Sizin için olmaz. İşler karışınca kaçar solmaz.
Yakalayamaz. Harman kaldım yine sana. Derdime düş gece beni ara. Üstüm dolu, sensiz koşamam. Amcalar çevirip seni arar. Onlara inanma, hepsi yalancı. Başımın tacı. Benden nefret et, kendine tap. Oldum seninle psikopat.
Üstünü giyin, ofisim pantolon değil. Kırmızı gözlerim sebebi weed. Çullanan kekana değil. Amcalar gördü mü yuvarlanır. Etrafım dolu bak ez bunu bil. Azmeden akımı onlar da kim? Az sana pasladım dumanı ki. Kimseler görmeden açasın bedenimi. Bedenimi, bedenimi ya ya ya.
Codeine lean ya da purple lean. Kafa bak bak bang boost bang. Dostum sarmaz tek tek.
Lamba, bir lamba, black mamba, black mamba. Kobe gibi üçlük çember potaya, potaya.
Kimse iyi değil kendi işinde. Takıntılı lavuk sanki benim peşimde. Derin anlam taşıyorlar postlardaki resimde. İsmi Black Mamba sanki işin içinde.
Sizin için olmaz. İşler karışınca kaçar solmaz.
Yakalayamaz. Harman kaldım yine sana. Derdime düş gece beni ara. Üstüm dolu, sensiz koşamam. Amcalar çevirip seni arar. Onlara inanma, hepsi yalancı. Başımın tacı. Benden nefret et, kendine tap. Oldum seninle psikopat.
Üstünü giyin, ofisim pantolon değil. Kırmızı gözlerim sebebi weed. Çullanan kekana değil. Amcalar gördü mü yuvarlanır. Etrafım dolu bak ez bunu bil. Azmeden akımı onlar da kim? Az sana pasladım dumanı ki. Kimseler görmeden açasın bedenimi. Bedenimi, bedenimi ya ya ya.
Codeine lean ya da purple lean. Kafa bak bak bang boost bang. Dostum sarmaz tek tek.
Lamba, bir lamba, Black Mamba, Black Mamba. Kobe gibi üçlük çember potaya, potaya.
Kimse iyi değil kendi işinde. Takıntılı lavuk sanki benim peşimde. Derin anlam taşıyorlar postlardaki resimde. İsmi Black Mamba sanki işin içinde.
Sizin için olmaz. İşler karışınca kaçar solmaz.